Herkese merhaba, kanalıma ve bu videoya hoş geldiniz. Eminim çoktan anlamışsınızdır. Bu video hayatımı çizdiğim bir video olacak. 11 Ekim 2006 tarihinde doğdum. Doğum yerim ise İstanbul. Çok şaşırtıcı bir şekilde doğduğum zaman saçlarım simsiyahmış. Hatta kömür karasıymış yani. Daha sonra nasıl olmuş bilmiyoruz ama bir yıl içinde saçlarım tamamen altın sarısına dönmüş. Biraz bebekkenki huylarımdan bahsedeyim. Neredeyse hiç ağlamıyormuşum. Çok rahat bir bebekmişim. Ve kesintisiz uyuyormuşum sürekli. Tam olarak böyle konuşmaya 15 aylıkken başlamışım. Annemlere göre bu erken bir dönemmiş. Bebekler için erken oluyormuş. Ama bilmiyorum tam olarak.
Dada nerede?
Ne?
Caban.
Aa, öyle mi?
Caban.
Peki halıcının adı ne?
Oldu.
Arzu.
Kim, hangi takımı tutuyorsun?
Da pişi taşadı. Pişi taştı. Pişi taşadı.
Büyüyünce ne olacaksın?
Piş.
Ne olacaksın?
Pilot.
Pilot mu olacaksın?
<laughs> Pilot.
Yürümeyi denerken çok fazla komik videom var. Sürekli düştüğüm, yere yapıştığım bir sürü video var. Tabii sonunda yürümeyi başarmışım. Ama yürümeye başladığım dönemlerde bile hiç yaramazlık yapmamışım. Her zaman çok uslu bir çocukmuşum anlattıklarına göre.
Doğum günü çiziyorum baba ben.
Daha sonra 2 yaşıma girmişim.
İyi ki doğdun İlayda.
Kaç yaşında?
Kaç? Üç.
3 değil. <laughs> Yerim senin 3 diyene.
Kaç?
Kaç? 2.
İki.
O yaşlarda ilk tatilime çıkmışım. Antalya'ya gidiyormuşuz ailecek. Ben 2 yaşını biraz geçmişim. Çok küçük olmama rağmen denize bayılmışım.
Küçükken konuşmaya başladığım andan beri çok fazla soru sorarmışım. Büyük ihtimalle annemle babam biraz bıkmışlardır ama videolardan gördüğüm kadarıyla her soruma da cevap vermeye çalışıyorlarmış.
Hani bu ne?
Neresi anne?
Bu şu.
Kemeri.
Bu kimi?
Bornozun kemeri.
Tamam mı?
Kamera.
Bakıyorum bak.
Yok kamera.
3-4 yaşlarındayken kendimce bir şeyler mırıldanmayı ya da şarkı söylemeyi çok seviyormuşum. Yani o zaman da biraz müziğe ilgim varmış sanırım. Küçükken çok çok özgüvenli bir çocukmuşum. Girdiğim her ortamda birinin yanına gidip arkadaş olalım mı dermişim ve direkt kendime birilerini bulurmuşum. 5 yaşıma geldiğimde evimizin yanındaki okulda kreşe başlamışım. Kreşle ilgili çok bir anım yok ama sene sonunda güzel bir yıl sonu gösterisi yapmışız. Hatta ben de şiir okumuşum. Kreşten sonra anaokuluna geçtim. Ailemin beni kayıt ettiği anaokulu Fransızca öğretilen bir anaokuluydu. Ve ben 6 yaşında Fransızcaya başlamış oldum. Dili daha yeni öğreniyordum. A1 seviyesinde bile değildim. Fakat Fransızca şarkılar dinlemeyi ve söylemeyi çok seviyordum.
Mon papa ne veut pas. Moi, je danse la polka, il dira, si voudra. Moi, je danse, moi, je danse.
İlkokulumda da yine Fransız ekolünden devam ettim ve Fransızca öğrenmeye devam ettim yoğun bir şekilde. Okulum Fransız ekolü olduğu için gerçekten çok disiplinliydi. Hafızamda en çok yer edinen anılardan biri yemek yerken bize zorla çatal bıçak kullandırtmaları. O yaşta bu çok can sıkıcı gelebiliyordu fakat bu tarz görgü kurallarını çok iyi öğrettiklerini fark ettim sonradan. Annem ve babam seyahat etmeyi çok sevdiği için ilkokul hayatım boyunca birçok farklı şehir ve farklı ülke gezdim.
4. sınıftayken okulum çok uzak bir yere taşındı. Bu yüzden ortaokula geçerken okul değiştirdim. Ve yeni okulumda gerçekten çok güzel arkadaşlıklarım oldu. 5. 6. ve 7. sınıf nasıl geçti diye sorarsanız hem dersleri hafif bir şekilde çalışarak çok iyi götürüyordum. Hem de bir yandan inanılmaz eğlendiğim senelerdi. Çok fazla arkadaşlarımla buluşuyordum, sosyalleşiyordum. O yüzden ortaokul benim için güzel geçmişti. Bu senelerde özellikle matematiğe karşı çok büyük bir sevgimin olduğunu fark ettim. Hatta 7. sınıftayken Ali Nesin Matematik Köyü'ne gitmiştim ve hayatımın en keyifli gezilerinden biriydi. 8. sınıf yani LGS senesi geldiğinde işler biraz değişti. Sürekli test çözmeye, sorularla boğuşmaya başladım. Ve bu yüzden zor ve oldukça stresli bir seneydi. 2020 yılının Mart ayında Covid-19 ciddi bir şekilde tüm dünyada yayıldı. Ve tabii ki Türkiye'de de hepimiz karantinaya girdik. Günlerimizi tamamen evde geçirdik ve gerçekten sıkıcı bir dönemdi. 20 Haziran'da LGS sınavı yapıldı ve ben de katıldım tabii ki. 500 puan aldım ve gerçekten çok çalışmıştım ve emeklerimin karşılığını almak beni çok mutlu etti. 2020 yazı hayatımın en rahat ve en güzel yıllarından biriydi Covid olmasına rağmen. Çok fazla denize girdim, birçok kafeye gittim, yeni tatlar denedim. Arkadaşlarımla bol bol vakit geçirdim. O yüzden benim için çok güzel bir dönemdi. Bu sene de Galatasaray Lisesi'nde hazırlık sınıfına başladım. Sadece bir sene içinde inanılmaz güzel arkadaşlıklarım oldu. Ve bu kadar kısa süre içinde kendimi çok geliştirdiğime inanıyorum. Ekim 2020'den beri de aktif olduğum bir YouTube kanalım var ve sürekli içerik üretiyorum.
Çok hızlı bir şekilde 150 bin aboneye ulaştım. Bunun için de gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.